Arkadaşlar merhaba. Bugün arkada 4 tane 4x4 aracımız var. Hepsi birbirinden farklı bu arada. Bir tane Disco 3'ümüz, bir tane Disco 2'miz, bir tane de bir Unimog'umuz var. U1700. Defender 130'umuz var. Böyle birbirlerini çekme kombinasyonlarını deneyeceğiz. Merak ediyorsunuz. Ben de hep çok merak ettim bu tip şeyleri. Şimdi bakın burada kimler var? Murat abi, Cemal var, Muratcan var.
Selam.
Disco 2'nin sahibi Murat abinin de büyük oğlu ve de Efe var. O da küçük oğlu. Herkes merak ediyor. Hangisi hangisini çeker?
Evet, herkes de vardır bu. Bir de özellikle bizim halkımızın arasında da vardır. Yani benim araba senin arabayı çeker şeklinde. Dolayısıyla bunu burada hepsi kendi arabalarımız. Dostane bir ortamda motor güçlerinin farkı, kasa ağırlık farkları göz önüne alınarak burada eğleneceğiz biraz. Çekeceğiz, göreceğiz neler oldu.
Evet süper. Cemal sen ne diyorsun? Bu sefer araban yok senin burada.
Abi biraz buruğum ama Defender var.
Buruksun değil mi?
Bugün Defender <laughs> kullanacağım. O yüzden çok mutluyum.
Bütün arabalar Cemal'in, sıkıntı yok.
Doğru. Aynen. Cemal de
Ama ben şeyimi Defender'a koyuyorum abi.
Defender'a mı koyuyorsun?
Aynen abi.
Abi senin favorini alalım.
Valla 4 araba açısından mı soruyorsun yoksa hani kategori olarak Unimog'u dahil etmeden mi soruyorsun?
Unimog'u dahil edelim abi. Yani sonuçta bambaşka bir araç ama başka bir dünya ama.
Unimog başka bir Unimog tabii. Unimog ayrı bir versiyon. Unimog bunların tamamını alacağını düşünüyorum. Çünkü bir kere tonaj olarak ağırlığı var.
Çok.
Motor gücü de büyük. Ama tonaj olarak da ağırlığı olduğu için alacağını düşünüyorum. Diğer 3 araba arasında da bakarsak Defender 130 derim. Çünkü araba hem V8 hem de arabada %100 kilit var. Diferansiyel kilidi var. Bunu zaten anlatacaksın daha sonraki videolarında. O yüzden ben 130'un bu 3 araba içerisinde en iyi segmentte olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki Muratcan sen ne diyorsun bir Disco 2 sahibi olarak? Disco 2 de kabiliyetli bir araç arazide.
Çok kabiliyetli. Ayrıca benim motorum da çok güçlü durumda. Zaten aracın üzerine tüp de yok. Beygir gücü yüksek. 3.9 V8. Yani tek farkımız Defender'ın tabii ki doğal olarak bir arazi aracı, işte yürüyeni vesaire olsun. Ama Defender'ın arka ön kilit olması büyük ihtimal biraz fark yaratabilir. Ama sonuna kadar direneceğine eminim aracımın.
Sendeki kilit durumu nedir?
Bende kilit durumu normal low araziye aldığımızda aracın orijinal kendi kilidi kilitleyecek sadece. Ondan dolayı Defender biraz daha güçlü olacak. Özellikle lastik ebatı çok fark edeceğini düşünüyorum çekişte.
Evet, Defender'da mekanik kilitler var abi yani değil mi? %100 kilitleyebiliyor.
%100 ön arka kilit var. Diskoların her ikisi de standart donanımda.
Evet.
Onlara ilave edilmiş herhangi bir arazi donanımı yok. O ikisi de standart donanımda. Standart lastikli. Ona da göre deneyip bakacağız bakalım.
İyi hadi bakalım. İş başına.
Yallah. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar bakın burası yüksek. Burası biraz daha alçak ve yine aynı şekilde orası alçak. Yani şurayı orta belirleyip iki taraftan mümkün görünüyor. Kocaman bir türbüşon bulmuş. <laughs> Efe.
Biz normalde şey için kullanıyoruz. Herhangi kendimizi çekeceğimiz bir ağaç olmayan yerde toprağa bunu dikiyoruz. Ondan sonra vinçle kendimizi çekiyoruz.
Tam işte şurasının iki, bak ikisinin de eğimi eşit şuranın.
Ama bugün bunu kılavuz olarak kullanacağız.
Evet. O toprağı onu yaptığın zaman vinç olarak o mesela Unimog'da yaramaz ama büyük ihtimal diğerlerine yarar.
Direkt olarak evet. Evet, biz Disco'larda, Defender'larda kullanabiliyoruz onu.
Evet süper.
Şura güzel bak. Burası da hafif böyle eğim. Burası da hafif eğim.
Efe aynen biraz daha böyle gel Efe.
Böyle gel.
Ortaya mı çakacağız bunu?
Gel böyle.
Öyle mi?
Aynen, hani kılavuz olarak düşünmüşüz ama tabii.
Tut.
Bence yana çakalım. Yandan görmesin mi?
Tabii tabii, yandan görürse daha iyi.
Yana koyalım abi.
Evet, ortaya koyma bence de, aynen. Takılabilir.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aslanlar.
Ben bana bırak. Ben kendimi göreyim.
Pek girecek gibi değil ama.
İnşallah kaya falan da yoktur ha Muratcan.
Aa, burada vardır. İncekteyiz yani. Burada her yer kaya.
Doğru.
Muratcan pek girmiyor gibi ama.
<laughs>
Gel bakayım Efe, ikimiz birden biraz yüklenerek yapalım.
Bence de pek şansı yok bu işin.
Şöyle ikiniz tut ver abi Muratcan. Gel ikimiz yapalım. Tut abi.
Ha? Yok. Kayaya denk geliyor ya.
Yok yok, giriyor.
<laughs> Giriyor mu? Güzel. Kaya var orada ya sanki.
İncekte buralar hep kayalık zaten ya.
Aynen.
Tamam oldu tabii canım.
Olduğu kadar ya, zaten asılmayacağız biz ona.
Tabii canım, aynen.
Tamam oldu.
Ona bir halat bağlamayacağız, etmeyeceğiz.
Tamam, süper.
Bak şu an takıldı.
Buradaki amaç sadece böyle bir sıfır noktası gibi ikisi eşit halat mesafelerine ve birbirlerini çekip çekmemelerine ne kadar mesafe açtıklarına bakmak için bunu kullanıyoruz.
Aman.
O yüzden öyle böyle zımba gibi yere yapışmasına girmesine <laughs> gerek yok. Şimdi kılavuzumuzu iyi kötü tamam gördüğünüz gibi. Muratcan V8 sallanıyor. Evet, şimdi bu araç 3.9 V8 arkadaşlar. Şimdi sıra 2.7 V6 dizel, turbo dizel motorda. O araç benzinliydi. Bir atmosferik benzinli motora sahip. Bunun sesi de güzel. Hadi bakalım Efe.
Şimdi burada çeki demirinden bağlayamıyoruz.
Hop tamam. Dur.
Çünkü çok ciddi bir güç alacak araba. O yüzden şaseden bağlayacağız ki buradaki vidalara ağırlık vermeyelim.
Hı hı. Evet. Çünkü birbirlerini çekecekler.
Evet. Disco 3'te arkasında çeki demiri var.
Veya ciddi bir kuvvet olacak.
Burada bir kapak var. Bu gizli duruyor.
Hı hı. Bu aracın standart halinde var bundan zaten, değil mi?
Standartı tabii. Hatta buraya çeki demir takılıyor sonradan.
Hmm.
Sonra çantasına kaldırıp kapatıyoruz çeki demiri.
Evet, Muratcan'ın burada bir dezavantajı var. O şasiden çekecek. Muratcan şasi yamultmayasın.
Yok yok, hiçbir şey olmaz.
Olmaz mı diyorsun?
Hiç.
İyi peki.
Tamam, nice.
Bir de şöyle bir şey var. Sen sağdan takıyorsun, onlar tam ortadan takıyorlar.
Evet, o bir dezavantaj benim için.
Evet, senin için büyük dezavantaj.
Tamam, kal öyle.
Muratcan 10 santim ileri git. Adalet yerini bulsun abi. Tamam.
<laughs>
Tamam, bekleyin.
Muratcan 2'de misin?
Tamam mıyız? Yerime geçiyorum.
2'de misin?
1 2 3.
Oo, evet. Canını okudu.
Efe helal.
Rampa diyorlar. İkinci vites diyorlar.
Şimdi bir daha bakalım, eğer zaten yenerse kabulüm kabulüm. Yapacak bir şey yok.
Tamam hadi bakalım.
Geri al, geri al.
Çözdünüz mü beni?
Sen şimdi rampadan dolayı şikayet ediyorsun öyle mi?
Yani şikayet edemiyorum ama biraz bir eğim farkı gerçekten var. Şöyle baktığınız zaman bile o biraz rampa aşağı duruyor ama deneyelim bakalım.
Var değil mi?
Eğer yine olursa amenna kabul.
Evet. <laughs>
Arabanın hepsi bizim, sıkıntı yok.
Evet, gördüğünüz gibi bakın onu da tekrar belirtelim. Oranlı Adventure TV'nin araçları arkadaşlar.
Arabanı geri al. Senden çıkarmayalım Muratcan. Gerek yok.
Benim
Ben tutuyorum arkamdan.
Beni ezmeden devam et.
Evet, şimdi dönecekler. Disco 3'ün lastikleri gerçekten de bayağı handikaplı, onu da söyleyelim. Zaten kış lastikleri duruyor üzerinde. Yani böyle bir arazi için hiç uygun olmamasına rağmen işte motor gücü, çekiş sistemi daha güncel denilebilir. Ama esas olarak motorun güç ve torku. Turbo, haram beygirin marifetleri ve de dizel. Yerdeki izler ortada. Bayağı bir zorlandı Disco 2. Şimdi yerler değiştirildi. Evet, işler değişti. İşler değişti. Arkadaşlar şimdi aşağıda daha iyi bir yer vardı. Biraz daha düz. Zemini da buraya daha uygun bu tip bir çekişmeye. Şimdi oraya geçeceğiz. Yani ama ilk turun kazananı Disco 3 oldu. Bakalım şimdi de eğer Disco 3 alırsa bu iş biter. Burada gördünüz deneme yapıldı. Disco 3 yine öndeydi. Ama Muratcan kabul etmiyor bunu. <laughs> Arkadaşlar şimdi son deneme artık. Burada Murat saymıyor, ben yamuk çekiliyorum diyor. Çeki demirine taktı. Bakın orada çeki demirinde. Burada da o eski haliyle duruyor. Ve son denememizi yapıyoruz artık. Hadi.
1, 2, 3.
Yok, şans yok. Evet. <laughs> Arkadaşlar demek ki Disco 2 3.9 V8'in bunu kaybedeceği varmış. Kardeşlerin centilmen bir şekilde kucaklaşması.
Çok güzeldi. Aslansın, süperdi. Muhteşem keyifliydi.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Kardeşime yenilmek kadar güzel bir şey yok şu hayatta.
<laughs> Evet.
Muhteşem bir tecrübe.
Bakın ikisi de birbirine düz çekiyor arkadaşlar. O da tam ortadan.
Tamam tabii.
Muratcan'ın itiraz ettiği nokta neydi? Direkt şasiden bağlamıştık. Bakın burada Normal çeki demirinden bağladık. Ve de herhangi bir fark yok.
Çekil Disco 2.
Çok da rahat bir şekilde çekti. Yani arkadaşlar Disco 3 gerek motor olarak gerek çekiş sistemi olarak daha modern bir araç olması nedeniyle ki abi lastikleri de dezavantajlı.
Tabii kışlık lastik var arabada.
Kışlık lastik, diğerinde normal all terrain AT lastikler var.
Tabii. All terrain AT lastik var. Tabii. Aynen öyle.
İşte ondan dolayı arkadaşlar böyle bir durum. Birinci round'un şampiyonu, birincisi Disco 3.
Ödülüm de.
Buluruz bir şeyler. Haydar.
Hadi gel boşa al.
Arkadaşlar şimdi ikinci mücadele başlıyor. Sol kulvarda Cemal var. Defender 130'da 3.5 V8 motor var üzerinde. Öyle beygir gücü de çok fazla değil. Karbüratörlü bir V8. Zaten sesten alıyorsunuz, gayet güzel. Bir önceki turun galibi
Hadi idare etme fakir. Buraya gel.
ne yapacak? Bu aracın gücü de arkadaşlar 220 PS civarında.
Fakir gel buraya.
Torku 500 Nm civarında. Ve de oldukça böyle daha avantajlı bir yapısı var. Yani kağıt üzerinde en azından. Ama işler farklılaşabilir. Lastikleri büyük avantaj değil mi Murat abi?
Kesinlikle.
Efendim oğlum?
ST lastik var. Ve arabada %100 ön arka diferansiyel
Evet.
Hayır hayır.
kilidi var. Dolayısıyla o yüzden avantajı çok büyük.
Devam devam sen dur. Azıcık sala dur. Hop tutun. Hop.
Efe ağır araziye al arabayı.
Efe ayağını frenden çek de azıcık gerilsin. Cemal abi hiç kıpırdama. 1, 2, 3.
Dur dur dur. <laughs> Heyecan yok. Heyecan yok, heyecan yok.
Cemal geri geliyordu.
Niye geri geri gidiyorsun sen?
Geri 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 çekerim.
Kalbime indi.
Bir dakika.
Kalbime indi.
Geri geri çekerim diye düşündüm ondan. <laughs>
Kalbime indi var ya.
Arabaya.
Evet, Efe çok mutlu olmuştu birden canını okudum diye ama işin rengi farklıydı. Evet, şimdi esas.
Bak. Haritayı gösteririm, bayram yaşatmam.
3 deyince 1.
<laughs> Çok iyi. Efe ne oldu ya öyle?
Bu budur yani. <laughs> Şaka mı yapıyorsun sen bize?
Efe ne oldu öyle?
Sen yoksa gerçek mi sanmıştın?
Olması gereken oldu.
Ya mümkün değil çünkü. Aksini zaten beklemiyorduk yani.
Muratcan, arabanı getir, iki disko yan yana durun.
Evet.
Yan yana.
Tabii.
Tabii canım.
Nasıl yani yan yana?
İşte iki taraftan çekiyoruz.
Nasıl abi?
Şimdi iki diskoyu Defender 130 çekecek.
Çeker mi abi? O kadar da değil ya.
Bakalım.
Diyorsun. Denemesi bedava abi. Araba benim diyorsun yani.
Arabalar burada.
Değil mi? Süper.
Değişik değişik varyasyonları deneyeceğiz.
Evet, hepsini deneyeceğiz. En sonunda da kral var değil mi? Arkadaşlar işin rengi değişiyor. Şimdi iki tane disco, birisi 2, birisi 3 yan yana. Karşı kulvarda da kim var arkadaşlar? Daha demin diskoyu toz duman eden, Disco 3'ü alıp götüren Defender 130. Kenardan çekme olmaması için direkt çeki demirine, bunun da kendi çeki demirine bağlandı. Yani eşit. Burada böyle bir
Dur bekle, ben biraz daha sağ olayım. Bir iple oynamayın ama.
düzenek kuruldu.
İpini çıkardım ben senin.
Tamam az.
Görüldüğü gibi ama burada şöyle riskli bir olay var. İkisi birbirine yakın. Bir şekilde yanaşırlarsa sürtme riski var. O yüzden dikkat etmeleri gerekiyor ona. Bu araçta yer alan V8 motor bu aracın orijinal motoru. Yani çok rastlamamışsınızdır Defender'larda. Hem 130'luk hem V8 devletten çıkma zamanında bu şekilde Murat abi almış ve modifiye etmiş. İşte yükseltme kiti var. Lastikler farklı. Gerçekten oldukça güçlü. Böyle motorun torkunu, gücünü güzel bir şekilde yere aktarabilen bir sistem var. Tabii Murat abi biraz oynamış. Farklı şeyler yapmış bu çekiş sisteminde. Canavar gibi bir şey olmuş. Zaten ne bulursa çıkıp gidiyor. Öyle bir olay bu. Şöyle içini de bir göstereyim ben size. Evet Cemal.
Evet abi. Sıkıntı yok abi, alacağız.
Diyorsun. Bence alamazsın. O kadar da değil ya.
Abi bak şurada sağlam bir toprak buldum. Onlara çaktırmayalım. O toprağa bastıktan sonra <laughs> evvelallah alırız abi.
Diyorsun. Biraz coşku ver ya. V8 duyalım. İki halatın uzunlukları birbirine eşit. Buradan bağlılar ve tam ortalarına. Yani şu an simetrik güzel bir düzenek var. Ama inşallah araçlar birbirlerine yaklaşmazlar çekiş sırasında. Vay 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 vay. <laughs> Çok iyi. Bu aracın esas profesörü biniyor arkadaşlar. Direksiyona geçiyor Murat abi. Hadi bakalım.
Biraz boşla, biraz boşla.
Bir de böyle deneyeceğiz. Murat abi çocuklarına karşı.
Evet arkadaşlar, anlaşıldı. Yani Defender yani gayet güçlü, güzel bir çekiş sistemi var. Kilit sistemi bambaşka ama o da bir yere kadar. Çünkü karşısında iki tane güçlü rakip var. Evet, gladyatörler yan yana, baba ve oğulları. Ne diyorsun abi? Ne oldu? <laughs>
Vallahi biri 3.9 V8, biri 2.7 turbo dizel. 3.5 V8 %100 kilitli 130'u aldılar.
Ne oldular? Ama yine de ezilmedi abi.
Yani
Yani bir yere kadar yani öyle bir şekilde direndi yani.
Boynuz kulağa geçti.
Değil mi?
Evet, iki araba olunca tabii bir de tonaj farkı var. O araba 2,5 ton, bunların tanesi 2,5 ton.
Tabii. Aynen. Evet, dede yine de işini yapıyor.
Evet.
Şimdi sıra en merak edilen kısımda Unimog'a takabildiğimizi takacağız. O şekilde göreceğiz.
Sonra da Unimog.
Bir de bakalım öyle görelim ne oluyor. Finali o şekilde yapacağız. Bakın arkadaşlar, şimdi Unimog'da dikkat edilmesi gereken birkaç nokta var. Nedir? Mesela tekerlekleri. Ciddi şekilde tekerlek çapı daha fazla. Bu çok önemli bir faktör. Yani merkezden torku uygulaması açısından önemli bir detay. Diğer bir önemli detay, Unimog arkadaşlar yaklaşık 6,5 ton ağırlığında ekstralarıyla birlikte. Ama yanına gelecek diğer araçlar her biri 2,5 ton ağırlığında. Şöyle bu verileri yan yana koyduğunuz zaman lastik çapı ve Unimog'un ağırlığı hariç motor gücü ve tork açısından bu 2 ya da 3 araçtan oldukça ciddi şekilde geride kalıyor. Bu da önemli bir faktör. Yani karşılarındaki ağırlık, karşılarındaki motor gücü dengesi eşit değil. Şimdi onu göreceğiz. Şu ana kadar yaptığımız araçlar birbirlerine benzerlerdi ama şimdi çok farklı bir şey göreceğiz hep beraber. Bakın şimdi gerdirilince ben de uzaklaşacağım. Biraz tehlikeli aslında. Evet, herkes şöyle açıldı. İlk önce ikisi deneyecek arkadaşlar. Durumu göreceğiz. Ardından Defender'ı da devreye sokacağız.
1, 2, 3.
Of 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 of. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Unimog dinlemedi. Çat ikisini de aldı götürdü. Burada araçlar birbirine şöyle hafif açılı yaklaşmış olduğu için böyle çarpma ihtimalleri oldu. Neyse ki böyle 2-3 parmak kala yakaladık. Bir sıkıntı olmadı. Ama tabii bir daha 3 araç için deneyeceğiz şimdi bunu. 3 araç için de daha büyük sıkıntı olabileceği için çarpma, sürtme vesaire. Sanki halat oyunu olur ya. Bir tarafa 3 kişi geçer, bir tarafta bir kişi, 3 kişi arka arkaya dizilir, 5 kişi artık ne derseniz. Burada onu yapacağız. Yani 3 aracı birbirine bağlayacağız. Unimog tek tarafta çekecek. Bildiğiniz halat çekmece tarzı bir şey yapacağız arkadaşlar şimdi. Unimog'la Disco 3 bağlantısı tamam. Burada Defender 130'la Discovery 3 bağlantısı da tamam.
Şimdi sıra en öndeki araçta, yani Disco 2 ile Defender 130 arasındaki bağlantı. Onu da çelik halatla bağlıyoruz. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Ey maşallah be, sese bak be. Cemal'in içi titredi içinde. 3. <laughs> Unimog kopardı arkadaşlar. Evet, gidiyor. Unimog dinlemiyor, işi bitirdi. <laughs> Murat abi yine yaptın yapacağını ya. <laughs>
Topunuzla tüfeğinizle gelin.
Evet, yeri kazdı. Resmen yeri kazdı Unimog. <laughs> Yeri kaza kaza gitmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Unimog hiçbirini dinlemedi ve işlerini bitirdi. Bu çekme videomuzun da sonuna geldik. Umarız beğenmişsinizdir. Böyle değişik bir içerik yapmak istedik sizler için.